Herkese merhabalar. Bu hafta USB ile çalışan mini bir havya yapacağız. Hemen malzeme listesine geçiyorum. 2 watt, 2,5 ohm bir dirence ihtiyacımız var. 2,5 ohm, 2.7 ohm da olur. İkinci olarak yaklaşık 15-20 santim boyunda 3 ya da 4 milim bakır tel ihtiyacımız olacak. Tabii havyamızı çalıştırmak için bir de USB kabloya ihtiyaç olacak. Bunu eski arızalı olan telefon şarj etmek için kullandığımız USB kablolarından kullanabilirsiniz. Ve gövdesi için de bir sert plastiğe ya da bir ağaca ihtiyacımız olacak ki havyamızın bu da sapı olacak. Hemen başlayalım. İlk önce bakır kablomuzu direncin üzerine güzelce sarıyoruz. Sıkı sıkı, en sıkı şekilde sarıyoruz. Evet, bakırımız hazır. Şu anda voltaj verdiğimizde direncimiz ısınacak. Sonrasında üstündeki bakır ısıtacak ve havyamız çalışmaya başlayacak. Dirence ne olur diye düşünmeyin. Direncin ömrü 10 sene 15 sene. Kazayla diyelim ki bozulsa direnci yine değiştirirsiniz. 1 lira harcarsınız. Şimdi havyamızı toplayalım. Sap ilave edelim ve kablomuzu bağlayalım. Sapımıza içerisinden kabloyu geçirelim. Taşını da şöyle yapmak istiyorum. Şuradan geçirip direnci ortadan dışarı çıkartıyorum. Evet. Şu şekilde. Bir ucumuzu direncin ucuna, ötekisini de bakırın ucuna bağlayacağım. Direncin öteki ayağı zaten aşağıdan buraya bağlı olduğu için bir daha bunu buraya taşımadım. Direkt şu bakıra saracağız. Devam edelim. Bu bağlantılarını da yaptım. En son ucumu buraya şöyle ince bakır tel sararak üstüne bağladım. Şu şekilde ince 0,20 mikron telle sardım. Güçlendirdim. Gelen iki tane USB'den ucumuzun da direncin uçlarına buradan ve buradan bağladım. Havyamız şu anda hazır. Fişe takıp deneyeceğiz. Bir de bu uç çok uzun. Ne kadar kısa olursa performansı da o kadar iyi olur. Kısa tutmakta fayda var. Şuradan bir yerden keseceğim ki daha iyi ısınsın. Böyle çok daha iyi oldu. Ucunu da biraz düzelteceğiz, sivrilteceğiz ve hazır. Fişimizi takalım ve havyamızı çalıştıralım. Havyamız ısınıyor. Şöyle elime bir elektronik kart aldım. Havyamızın ucuna lehimimizi yapalım. Ucunu kısalttım ve hafif sivrilttim. Çok güzel. Eritmeye başladı. Mükemmel. Görüyorsunuz. Biraz daha fazla eriteyim.
Evet. Şimdi birkaç lehim yapalım. Kameramı iyicene zoomladım. Şurada bir entegremiz var. Onu da lehimleyeyim. Havyamız çalıştı. Güzel de iş görüyor. Basit devreler için kullanabileceğiniz bir havyanız var artık.